Rüyada şelale görmek, genellikle duyguların açığa çıkması, arınma ve ruhsal yenilenme ile ilişkilendirilir. Şelale, bastırılmış duyguların güçlü bir şekilde ortaya çıkmasını ve kişinin iç dünyasında yaşadığı yoğunluğu simgeler. Bu rüya, duygusal bir rahatlama dönemine girileceğinin habercisi olabilir. Eğer rüyanızda gürül gürül akan bir şelale gördüyseniz, bu durum hayatınızda yaşanacak büyük bir değişimi ya da duygusal bir boşalmayı temsil eder. Uzun süredir içinizde biriken düşünceler, korkular ya da sevinçler artık dışa vurulmak istiyor olabilir. Şelalenin berrak olması, bu sürecin temiz ve ferahlatıcı olacağına işaret eder. Rüyada şelalenin altında durmak, kişinin kendini akışa bırakması ve geçmişten gelen yüklerden arınması anlamına gelir. Ruhsal bir temizlik ve yeniden başlama isteğini simgeler. Şelaleye uzaktan bakmak ise, duygularınızla yüzleşmeye hazır olduğunuzu fakat henüz tam olarak adım atmadığınızı gösterebilir. Bazı rüya yorumlarına göre şelale, aynı zamanda bolluk ve bereketin sembolüdür. Hayatınıza beklenmedik güzellikler, fırsatlar ya da duygusal anlamda sizi besleyecek gelişmeler girebilir. Ancak şelalenin bulanık ya da korkutucu olması, kontrol edilemeyen duygulara ve içsel karmaşaya işaret edebilir. Sonuç olarak rüyada şelale görmek, arınma, değişim ve duygusal yenilenmenin güçlü bir sembolüdür. Bu rüya, hayatınızda yeni bir akışa hazır olmanız gerektiğini hatırlatıyor olabilir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.